Arkadaşlar hep dağılmadan yoğunlaşalım. Bu sefer şu işi yapalım. Tamam mı? Yani e, tanımlamamız gereken çok teknik şeyler var ama olabildiğince daha az teknik bir şekilde anlamanızı yani anlatmaya çalışıyorum. E, ama bazen hani şey kaçış olmuyor. Şimdi benim anla, yani sabahtan beri anlatmaya çalıştığım şey şu. Biz bu Q kök iki dediğimiz şeyi Q'nun bir genişlemesi olarak görüyoruz. Q, Q'yu içeren bir cisim olarak görüyoruz. Ve Q üzerine, bu, bu cisim üzerine bir vektör uzayı olarak görmek istiyorum bunu. Ama yani Q kök iki dediğim şey Q üzerine bir vektör uzayı. Ve bunun bir bazını bulmak istiyorum. Bazı, bazı kaç elemanlı? Ha? Vektör uzayı bazı. Ee, yani buradaki her elemanı öyle bir şey bulacağım ki iki eleman, işte iki diyorum da yani kaç olursa olsun. Öyle bir e, elemanlar bulacağım ki bu buradan öyle şeyler bulacağım ki e, bu Q kök ikideki her elemanı işte A çarpı bir rasyonel sayı artı B çarpı bu rasyonel sayı şeklinde yazabileceğim bir ve tek bir şekilde yazabileceğim. Yani şöyleyse eğer, yani öyle bir ne bileyim V bir V iki arıyorum öyle ki buradaki her eleman A çarpı V bir artı e, B çarpı V iki şeklinde yazılabilsin. Ve de iki değişik şekilde yazılırsa eğer eğer A üssü çarpı V bir artı B üssü çarpı V iki şeklinde de yazılırsa aynı eleman V, o zaman A A üssüne eşit olsun, B de B üssüne eşit olsun. Anlatabiliyor muyum? Yani tek bir şekilde yazılsın bu demek. Yani iki değişik şekilde yazılamasın. Tamam. Şimdi e, bu iki özelliği sağlayan kümeye e, V bir V iki eğer bunu sağlıyorsa bir baz olur. V bir V iki diyorum. Gerçekten bu bazın iki elemanlı olduğunun bir ipucunu vermiş oldum. Bana bir tane baz söyler misiniz? Q kök ikiden Q üzerine bir baz adayı. Aday olarak. Aslında biliyorsunuz ne olduğunu. Ha? Sıfır. Sıfır alma. Sıfır alma. Sıfır ne hiçbir işine yaramaz ki. Sıfırla bir şeyleri çarpıp Q kök ikiden eleman elde edemezsin. Hep sıfır bulursun. Sıfır asla bazın içine girmez. Ha? Biri alalım. Tamam. Biri aldım. Tamam. Ee, Mehmetcan biri verdi. Başka bir tane daha ekleyelim bire. İki, ama bir ile iki şey olmaz. Bir ile iki her elemanı bunlar cinsinden yazamazsın bir. Bir. Ha? Ya, kök iki tamam. Ulaş da kök iki dedi. Bir ve kök ikiyi alayım. Oluyor mu acaba?
İ yok burada. Burada i yok. Kök iki'de i elemanı orada değil. Ha, reellerin alt kümesi bu. Tamam. Şey. bir ve kök iki. Ee, buradaki her elemanı işte bir çarpı alfa çarpı bir artı beta çarpı kök iki şeklinde yazıyor muyum? Ya da a çarpı a çarpı bir b çarpı e zaten evet öyle, yani öyle tanımlamıştım. Hatırlar mısınız? Hatırlıyor musunuz? A artı b kök iki şeklinde yazılanlar diye. Tamam. Bu oluyor. Yani bu geriyor demek bu. Yani her elemanı bunlar cinsinden yazabiliyorum. İkincisi lineer bağımsızlık koşulu. Eğer e, eğer A artı B kök iki eşittir A üssü artı B üssü kök iki ise, yani iki değişik şekilde yazılıyorsa bir eleman, o zaman ne anlama geliyor bu? Ha? Ne oluyor?
A eşit A.
A eşit A üssü ve B eşit B üssü. Çünkü eğer olmasaydı bunu buraya alın, bunu buraya alın. Ne olacak? A eksi A üssü eşittir B üssü eksi B çarpı kök iki. Bu, bu rasyonel sayı, bu rasyonel sayı. Bu eğer sıfır değilse bölersin ve rasyonel bölü rasyonel olur. Kök iki çelişki. Demek ki ancak sıfır olabilir ikisi de birden. Tamam. Okay. Yani demek ki bunu, bu bir ve kök iki bunun bir bazını oluşturuyor. Bu bazın eleman sayısı zaten dediğim gibi sabit olur. Yani ne, başka mesela şey de alabilirdim. bir artı kök iki ile e, eksi bir alsam, evet, evet, eksi bir alalım, tamam. beş aldım. bir artı kök iki ile beş alsaydım o da olurdu. Ya da işte bir artı kök iki ile bir eksi kök ikiyi alsaydım o da olurdu.
Artı bir eksi burada da mı aynı anlamda?
Efendim?
Artı bir eksi bir mesela burada da mı?
Artı bir ile eksi bir burada yani bu şey kök, kök ikinin elemanı. Aynen, aynen reellerdeki artı bir eksi bir. Yani aynı anlama. Ha, aynı anlama gelmiyor.
Yani
Şunu demek istedim. Hani bir artı kök iki ve bir eksi kök iki de bir baz oluşturur. Bu ikisi. Bu ikisini, yani her elemanı bu ikisinin cinsinden yazabilirsiniz. Ve tek bir şekilde yazarsınız. Yani şimdi e, Ee, ne soracaktım ben size? Buna boyut deniyor buna. Bunun boyutu. Bunun derecesi kaçmış? iki. Ha?
Burada her A B ikilisi bir baz oluşturuyor. Baz oluşturuyor.
Olmaz. Mesela bir ile beş olmaz.
Ay şey.
bir ile beş neden olmaz?
bir ile beş olmaz. E, kök ikiyi nasıl yazacaksın?
A B kök iki desek.
Peki e, burada A ve B rasyonel değil mi?
Kök iki bir ile beş. Katsayılar rasyonellerden gelecek.
Hmm, bir alınca neden oldu mesela? bir bölü iki nasıl yazarız?
bir bölü iki çarpı bir. Artı sıfır çarpı kök iki.
sıfır çarpı iki.
Aha.
Şey o zaman mesela A virgül B kök iki ikilisi oluyor o zaman.
A virgül
A B kök iki, A ve B kök iki ikilisi. A ve B kök iki her zaman baz
A ve B kök iki her zaman baz alıyor. Zaten skaler o rasyonellerden çarpma fark ettirmiyor.
Biraz şeye benzemiyor mu?
Hı.
Şey, McNugget problemine.
O ne?
Şey vardı ya hani işte mesela e, McDonald's'ta diyelim altılı nuggetlar satılıyor. Şu an atıyorum rakamları. İşte yedili satılıyor, beşli satılıyor, on birli nuggetlar satılıyor diyelim. Bu üç sayıyı kullanarak hangi şeyleri e, oluşturamaz?
Sayıları oluşturabilirsin.
Evet, oluşturamaz. Bir süre sonra oluş.
Oluşturamazsın. En küçük oluşturamadığın sayı nedir?
Aynen.
Ha.
En büyük oluşturamadığın sayı.
Ee,
En küçüğü birdir yani. Bir oluşturamaz. En büyük oluşturamadığın sayıyı. Yani,
eğer şeyse biliyorsun bu şey Bezout teoremi. Ha, ama e, negatif sayı kullanamıyorsun değil mi?
efendim?
Negatif sayıları kullanamıyorsun.
Kullanamıyorsun evet.
Bu da arf, arf halkası deniyor buna da. İşte o dedim bahsetmiştim ya. Bunlar bazı eğrilerin singularity'lerine tekabül ediyormuş. Şeylerine, sing, şey, dolayısıyla onları saymak önemli bir şey.
Evet.
Eğer bakarsanız Arf ring bu. Ee, şimdi neyse dağılmayalım dedikçe <laughs> dağılıyoruz yalnız. Derece, derece kavramını anladınız mı? Derece, yani bir cisim genişlemesi oldu burada. Q kök iki Q üzerine tanımladım. Derece dediğim şey Q kök ikinin Q üzerine vektör uzayı olarak boyutu. Yani kaç tane baz elemanı ile yazabiliyorum oradaki elemanları. Q, katsayılar Q'dan olmak üzere. Anlatabiliyor muyum? Ee, komplekslerin reeller üzerine boyutu kaç?
iki.
Bazını söyleyin.
A, B, A, B, A, B, bir ve A.
Ha? bir ve i. bir ve i yani şey standart baz olarak yazabilirsin. Ee, okey. Tamam. Peki e, Bir de şöyle bir şey var cisimlerde. Ee, şunu, şunu da unutmayalım. Bu bazın, e, pardon, bu buradaki boyut boyut var ya iki. Bu şu kök ikinin Q üzerine sağladığı polinom var, hani x kare eksi iki polinomu. İndirgenemez olan. Bunun derecesine eşit her zaman. Tamam mı? Bu polinomun derecesine eşit. Okey. Bana inanıyor musunuz? Niye? <laughs> Bana inanın. Şimdi bir sürelik inanabilir misiniz?
Bir daha söyler misiniz bana?
Ee,
Neyse.
yukarıdaki cismin aşağıdaki cisim üzerine boyutu, yani şu bu tek bir eleman tarafından geliyordu ya. Bu elemanın Q üzerine sağladığı polinom vardı. Bu Q, bu x kare eksi iki polinom. Bu şeye gelen polinom. Ee, çekirdeğe gelen polinom. Bunun bir özel bir ismi var. Buna minimal polynomial deniyor. Minimal polinom. Bunun derecesine eşit. Tamam. Size ikna edici gelmedi belki ama. Yani bu neden öyle oluyor? Çünkü bunu sıfır yapıyoruz ya yukarıda. Dolayısıyla her şeyi bir x ile ifade edebiliyoruz. bir ve x ile. Diyelim ki derecesi bunun n. Bunu, bunu sıfır yapınca x üzeri n yerine iki koyabiliyorum ama bir x x üzeri n eksi bir bunlar, bunları kullanmak zorundayım her elemanı yazmak için. X üzeri n yerine iki koyuyorum. Sonra devam ediyorum. Bunları bunu, bir elemanı ifade etmek için bunları kullanmak zorunda kalıyorum diye kabaca açıklayabilirim. Tamam mı? Okay. Üçüncü, üçüncü şey gerçek de şu. Üçüncü gerçek şu. Eğer e, buraya Q kök Q var burada. Burada Q kök iki var. Tamam mı? Yani Q'ya kök iki eklediniz. Q ve kök iki içeren en küçük cisim. Bir de kök üç eklemek istiyorum mesela diyelim ki. Şuna eklemek istiyorum. Q kök iki kök üç. Demek ki kök üçü buna ekleyeceğim. Bunun da boyutu iki. Bunun da boyutu iki. Bunun bunun üzerine boyutu ne olmasını beklersiniz? dört. Aha, çarpılıyor boyutlar eğer şeyde e, tower yani kule gibi olursa çarpılıyor. Burası dört. Burası in, yani genel olarak eğer M ise bu, bu, bu da N ise şunun boyutu M çarpı N. Okay.
Bazılarda
Kök altı.
Aynen. Bazıları da bunun bazı, bunun bazı bir ve kök iki ya. Bunun bazı da bir ve kök üç ya. Olası bütün çarpımları alın. Kaç tane olası çarpım var? Burada, burada m tane baz elemanı vardı. Burada n tane baz elemanı vardı. Bu m tane elemanla n tane elemanın bütün olası çarpımları kaç tane sayı ediyor? M, m çarpı n tane değil mi? Buradan herhangi bir şeyi bundan herhangi bir şeyle çarpıyorsun. Bütün olası çarpımları bulmak için. Dolayısıyla o da o, o bir baz oluşturuyor şeyin yukarıdakinin aşağıdaki üzerine. Dolayısıyla m çarpı n oluyor baz, baz, um, baz sayısı. Tamam mı? Burası da iyi mi? Şimdi şimdilik. Çarpılıyor yani derecesi. Şimdi pergel ve cetvelle iş yaptığınız zaman, pergel cetvel şeyi yaptığınız zaman, construction şeyi inşası. Ne yapıyorsunuz? Üç şey yapıyorsunuz. Bir, iki doğru kesiştiriyorsunuz. Burada yaptığınız şey ne? İki tane doğru denkleminin rasyonel katsayılı olacak. Değil mi? Daha önceden olan rasyonel katsayılı iki tane doğruyu kesiştiriyorsunuz. Yine rasyonel katsayılı bir nokta bulabilir. Birinci dereceden bir denklem çözüyorsunuz demektir. Değil mi? Birinci bir dereceden bir denklemi çözüyorsunuz demektir. Dolayısıyla buradan bulacağınız nokta birinci dereceden bir denklemin kökü olacak. Doğru mu? Peki bir çemberle bir doğruyu kesiştirdiğimiz zaman kaçıncı dereceden bir denklem çözüyoruz? Ha? İkinci dereceden. İkinci dereceden bu denklemin çözümü var ya da yok. İndirgenemez olur, olamaz. Ama ikinci dereceden bir denklemin kökünü rasyonellere ekliyorum demek. Tamam mı? Bunu, bunu e, şunu söyleyeyim tekrar. Eğer bir çemberle bir şeyi kesiştiriyorsunuz diyelim ki. Buna burada bir nokta buluyoruz ya. Burada bunu bulduğumuz nokta ikinci dereceden bir denklemin çözümü olacak. Tamam mı? Yani bu böyle kök gibi bir nokta bulmuş olabilirsiniz burada. Bunu Q'ya eklediğiniz şey burada ikinci dereceden, e dereceden en fazla bu Q, P diyeyim bu noktaya. Q, P. En fazla ikinci dereceden bir denklemin çözümü olacak. Doğru mu? Peki iki çemberi kesiştirdiğimiz zaman kaçıncı dereceden?
İki, iki.
Yine iki değil mi? Yine iki. İki çemberi kesiştirdiğim zaman bunun denklemi ikinci dereceden. Bunun denklemi de ikinci dereceden. O iki de, ikinci dereceden iki denklemi birbirine eşitliyorsunuz. Değil mi? Hepsini bir tarafa alın. Yine ikinci dereceden bir denklemin kökünü bulmuş oluyorsunuz. Bu da ikinci dereceden. Buna ikna oldunuz mu? Kim ikna olmadı? Kim bir de anlatmamı ister?
Evet, Okan. Şimdi üç işlem var ya yaptığımız. Bir, doğruları kesiştirme. İki, doğruyla çemberi kesiştirme. Üç, iki çemberi kesiştirme. Şimdi bunların, bunla, e, önce rasyonel sayılar, sayıların hepsi elimizde, onu biliyorum ben. Yaptığımız işlemlerden. Çünkü bir var elimde. bir artı bir artı bir var. Z var elimde. Bölebiliyorum, çarpabiliyorum. Bunların hepsini yapabildiğimi biliyorum. Bir defa Q var elimizde. Şimdi Q'nun üstüne başka neler ekleyebilirim? Bu tür şeyler, inşalarla. Bir, iki doğrunun kesişimi yapabilirim. Orada yaptığım şey, iki tane doğru denklemi yazıyorum, birbirine eşitliyorum. Birinci dereceden bir denklem oluyor. Katsayıları nereden olacak doğruların şeyleri? Denklem, denklem. Doğru, doğruları, doğruların noktaları rasyonellerden gelecek, değil mi? Ha? Rasyonellerden gelecek. Dolayısıyla iki tane rasyonel noktalı doğrunun denklemi de rasyonel katsayılı olacak. Doğru mu? Dolayısıyla rasyonel katsayılı iki tane denklemi kesiştiriyorum. Birinci dereceden iki tane rasyonel şey yapıyorum. E, eşitlik var. Onları birbirine eşitliyorum. Yine birinci dereceden oluyor mu? Demek ki birinci dereceden oluyor o. Peki bir çemberle bir doğruyu kesiştirdiğim zaman çemberin denklemi nasıldı söyleyin. X eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare. Değil mi? Bu böyle bir şey. Bunu açarsanız e, şey e, ikinci dereceden bir denklem. Bir de doğru doğru denklemi var. İşte e, y eşittir ax artı b gibi bir şey. Y yerine onu koyun. Bunu ikisini birden sağlayan bir şey nokta buluyorum ya. Sadece x cinsinden kaçıncı dereceden bir denklem oldu? Ha? İki. İkinci dereceden denklem oldu. Tamam, o da onun, onun kökleri kökleri ikinci dereceden bir genişlemede olabilir en fazla. Doğru mu bu? Bir de iki tane çemberi kesiştiriyorum. Orada da ikinci dereceden bir denklem buluyorum. Bulurum. Okey? O, yani onun kökü de ikinci dereceden bir genişlemededir. Dolayısıyla ben bu işlemleri arka arkaya yapa yapa, diyelim ki Q'dan başladım. Bir tane nokta ekledim, Q P. Burası en fazla iki olabilir. Ya bir ya iki. Sonra başka bir nokta daha ekledim. Burası ya bir ya iki. Bir tane daha ekledim. Ya bir ya iki. Yani bu işlemleri sonlu defa yaparak e, ulaşıyorum şey inşa edilebilir noktalara. Öyle değil mi? Dolayısıyla bu şekilde ulaştığım noktalar işte ancak Q üzerine derecesi kaç olabilir?
Üzeri.
iki üzeri n olabilir. Şimdi şeye bakalım. Ee, şimdi şuna bakalım. Ee, çemberi kareleme denklemi De ne gerekiyordu burada? Burası bir, burası kök pi. Kök pi'yi ben böyle bir genişlemenin kökünde bulmak istiyordum. Pi rasyonel mi? Kök pi'yi böyle bulabilir misiniz? Bitti. Demek ki böyle imkansız, yapamazsın.
Yani şey cebirsel olan sayı, cebirsel olmayan sayıları hiçbir şekilde işaretleyebilir miyim?
Cebirsel, evet diyebilirsin. Hı hı. Rasyoneller üzerine, evet doğru. Hı hı.
Kök iki.
Kök iki cebirsel. Ha, küp kök iki. Küp kök iki ne? Ha, güzel şey gel. Q, küp kök iki. Q, küp kök iki. Diğerinde şey neydi? Ee, küpü iki katına çıkarma işlemi. Küp vardı. İki katına çıkarmak için böyle bir küp olacak ve onun e, neydi? E, şeyi burası e, küp kök iki olması lazım ki burası bir sen, burası küp kök iki olması lazım ki tam hacmi iki katına çıksın. Küp kök ikinin Q üzerine derecesi, yani minimal e, polinomu, yani şey sağladığı bir polinom söyleyin. X küp eksi iki. Tamam mı? O onun minimal polinomu. Derecesi kaç? Ben size de söyledim yani kanıtlamadım ama eğer derecesi üç ise o zaman Q küp kök ikinin Q üzerine boyutu üç. Burası üç. Demek ki bu üçü böyle elde edebilir miyim?
Mümkünatı yok.
Yok. Kesin yok. Değil mi? Mümkünatı yok.
Burada aslında sonsuz tane şey yapmak.
Burası üç. iki üzeri ne olabilir sadece? Şimdi en son şeye geldik. Kosin şeyi bölme. Açıyı üçe bölme.
Bir şey diyeceğim, ben niye kök pi'yi bulamadığımızı anlamadım.
Pi'yi bulamıyoruz başta. Pi'yi bile bulamıyoruz ki. Eğer pi'yi bulabilseydik kök pi'yi bulurduk.
Ben bire çizelim, şey pi çıkıyor. Bir, bir, bir yarıçap şeyinden çember çizince pi çıkmıyor mu?
Ben e, nok noktaları nasıl bulacağımız belli. Çemberin kenar etrafındaki uzunluğu bulmak, ölçmek diye bir şeyim yok, opsiyonum. İp falan yok elimde, ip yok.
Pi yap.
Yani ip olsa bile olmazdı ama. Şimdi bir de açıyı üçe bölmek olayı var. Değil mi? Açıyı üçe bölemeyiz. Alfa açısını böyle bir, iki, üç. Alfa bölü üçü şey yapamayız. Şimdi yani şunu ne demek istiyor? Ee, kosinüs üç alfa varsa, şimdi bunun kosinüsü varsa elinizde, kosinüsü. Kosinüs alfa değerini bulamayız diyor. Anlatabiliyor muyum?
Eğer e, kosinüs, yani o açının kosinüsü verildiğinde, yani kosinüs üç alfa verildiğinde kosinüs alfayı bulabilseydiniz, o zaman açıyı nasıl bölerdiniz açıyı üçe? Nasıl bölerdiniz? Şimdi şöyle yapardık. Ne bileyim. E, burası, e, şurası diyelim ki şey ya, e, kosinüs üç alfa mı? Burası kosinüs üç alfa oluyor. Kosinüs alfayı eğer bilse, kosinüs karşısı mı burası? Kosinüs alfayı bilseydiniz diyelim ki burası da kosinüs alfa. Neyi arıyorum ben? O açıyı arıyorum. Ee, yalnız bu şey, e, hipotenüs ne olacak? Hipotenüsü bir almak istiyorum. Ee, buradan bir dikme çıkardım. Ve tam e, bir şeyli bir e, hipotenüslü şeyi keserdim. Böyle çember yapardım. Burası bir olacak şekilde e, o açıyı bulurdum. <laughs> Anlatabildim mi?
Hocam biz sonsuz tane şey yaparak yaptık.
Gördüm o artı eksi. Ama son tane şeyimiz var, hakkımız var. Ama şey, şöyle demek istiyorum. Eğer sizin hani açıyı üçe bölmek diyoruz ya, o açının kosinüsü varsa elinizde, kosin, e, o açının kosinüsünü biliyorsunuz diyelim ki. Sonra e, e, kosinüs alfayı biliyorsunuz. Eğer kosinüs alfa bölü üçü de biliyorsanız, daha doğrusu hiç kosinüs alfayı bırakmayın. Bir şey yapmayın. Diyelim ki kosinüs alfa var elinizde diyelim gerçekten. Kosinüs alfa bölü üçü üç varsa eğer elinizde, e, o açıyı çizebilir misiniz?
Hayır.
Evet, çizebilirsiniz. Nasıl çizersiniz Okan? Bir açının kosinüsünün uzunluğu uzunluğu varsa elinde, o açıyı çizebilir misin?
Aa, üçe bölerek. Evet.
Nasıl?
Kos, üçgen, dik üçgen.
Bir üçgen yaparsın, şey, hipotenüs bir olacak şekilde yaparsın.
Aynen.
Kosinüs o, o kosinüsü de böyle tabana çizersin falan.
Aynen.
Yani,
Olur hocam.
olur.
Birim çember.
Ha?
Birim çember çizip
Birim çember çizersin. Sonra kosinüsü nerede şey yapacaksın? Ha evet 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 tamam olur. Evet.
Bir çember yukarıda olacak.
Olur tamam. Yani tabii. Ha. Dolayısıyla yapmak istediğim şey kosinüs üç alfa varsa tekrar yani şey yapayım daha kolay olsun diye verilmişse bunu bu açıyı biliyorsanız buradan kos alfayı acaba e, hani açıyı üçe bölmek diyoruz ya, kos alfayı nasıl bir denklemle bulabiliriz? Onu bakmak ona bakmak istiyorum. Tamam. Kosinüs üç alfanın formülü ne? Kosinüs alfa iki alfa artı alfa değil mi bu? İki açı toplamı kosinüsü nasıl buluyoruz? Bu formülü kim söyleyecek bana?
Direkt kos kare x değil mi?
Formülü söylemek istemiyorum. Evet Can. Kosinüs alfa artı beta'nın formülü? A.
Hocam on birde görüyorum.
Yok.
Ha?
O senin, o senin.
Bu şey.
İki, iki, bir eksi
Kosinüs kosinüs e, iki alfa çarpı kosinüs alfa eksi sinüs iki alfa çarpı sinüs alfa. Tamam. Şimdi e, kosinüs iki alfayı nasıl yazıyorum o zaman? Kosinüs alfa artı alfa bu. Bunu nasıl yazacağım? Bu da kosinüs alfa, kos kare alfa eksi sin kare alfa çarpı kosinüs alfa eksi sinüs iki alfayı nasıl yazıyorsunuz?
iki sin kos.
iki çarpı sin alfa kos alfa çarpı sin alfa. Bu ne oldu? Bu kos küp, kos küp alfa eksi sin kare yerine bir eksi kos kare yazabilir miyim? Ee, eksi bir eksi kos kare alfa yok, kos alfa, şunu şey yapayım, çarpı kos alfa eksi, burada ne var? iki çarpı kos alfa kos alfa çarpı sin kare alfa, o da bir eksi kosinüs alfa yazabilirim. Ne etti bu? Eşittir kosinüs üç alfa bu arada. Kosinüs üç alfa. Bunu biliyorum. Bu A gibi bir değer. Bunu, bu değer bende var. Tamam. Ne oluyor bu durumda? Um, kos küp alfa eksi um, kosinüs alfa. Bu ne etti? Eksi eksi artı um,
Kos küp nereden geldi?
kos kare vardı ya. Kos kare çarpı kos. Bir de bu, ama bunu sadeleştirsem ya, eksi eksi artı oldu. Bu ne oldu? E, iki çarpı kosinüs alfa eksi bir çarpı kos alfa eksi iki kos alfa eksi kare um, artı iki kosinüs küp alfa oldu. Ee, bu ne etti? iki kosinüs küp alfa eksi kosinüs alfa eksi iki kosinüs alfa artı iki kosinüs küp alfa. iki kos alfa artı iki kos küp alfa eşittir a gibi bir değer. Bu ne oldu? Dolayısıyla kosinüs alfa yerine x desem, x diyebilir miyim? Yani ben neyi çözmeye çalışıyorum? A verilmişse bana ben şunu çözmeye çalışıyorum. dört kosinüs küp alfa eksi üç kosinüs alfa, bunlar gitti. Eksi a eşittir sıfır denklemini çözmeye çalışıyorum. Yani dört x küp eksi üç x eksi a eşittir sıfır denklemi çözmeye çalışıyorum. Bu denklemin çözümü kaçıncı dereceden bir genişlemededir?
Üç.
Ee, onun için bu polinomun indirgenemez olduğunu göstermek gerekiyor ama. Ama yani indirgenemez. Bana inanın.
Kanıtlayalım.
Ee, üçüncü dereceden bir denklemin çözümünde. Demek ki pergel cetvelle elde edilemiyormuş. Bilmiyorum. <laughs> Peki tamam, bugünlük bu kadar.